Şükran, <laughs> sen bütün bunlara inanıyor musun yoksa? Montaj bu. Montaj. Kaç yıllık kocanı tanımıyor musun?
Montaj diyorsun öyle mi Tahir Bey?
Tabii ki montaj. Başka ne olacaktı? <laughs> Allah Allah, yapma Allah'ını seversen.
O zaman birlikte bakalım.
Bırak, bırak, bırak. Seyretme şu rezil şeyi ya. Bırak, bırak. Bak, bakma.
Vallahi bravo. Sırtındaki bene kadar çok güzel montajlamışlar. Bak, burada kalp krizi geçireceksin zannettim. Aman dikkat et. Suratın kıpkırmızı.
Şükran.
Tahir, ben seni daha önce affettim. Ama şimdi affetmeyeceğim. Eşyalarını topla, git bu evden.
Şükran, ne olur aklını başına topla. Ben bu saatten sonra nereye gidebilirim?
Cehennemin dibi uygundur Tahir Bey.
Şükran, nasıl biraz sakinleştik mi? Şöyle birer okkalı kahve içelim mi karşılıklı? Ne dersin?
Yasemin.
<laughs> Gel Yasemin gel. Şimdi bize iki tane bol köpüklü okkalı kahve. Şükran Hanım'la karşılıklı içeceğiz.
Bırak kahveyi mahveyi. Tahir Bey'in eşyalarını topla, gideceği yere geç kalmasın.
Tahir Bey, seyahate mi çıkıyorsunuz? Ne zaman döneceksiniz?
Tahir Bey bir daha dönmeyecek. Gel benimle. Katlama katlama. Gittiği yerde katlarlar.
Ütüsü bozulmasın diye.
Adamın kendi kırışmış, gömleği kırışsa ne olacak?
Yasemin, bizi yalnız bırak hadi.
Nereye Yasemin? İşine devam et.
Şükran Hanım lütfen.
Çorap da koy.
Hayır hayır, çorap istemiyorum. Bırak.
Koy sen koy.
Hayır ya, çorap istemiyorum diyorum, anlatam.
Aa. Bu haplar da ne?
Videodaki performansınızı buna borçlusunuz demek. Üçte koy. İhtiyacı olduğunda aramasın Tahir Bey. Tövbe tövbe.
Tamam bırak. Oraya bırak.
Babacığım arkandan su dökmek isterdim ama Şükran annem izin vermiyor.
Begüm canım burnumda yapma.
Ama üzülme sen de git ne bileyim 7. 8. baharını falan yaşa.
Şükran Hanım, beni düşürdüğünüz şu durumdan utanmıyor musunuz?
Utanmıyorum tabii. Utanacak biri varsa o da sensin.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Avukatım arayacak.
Boşuna aramasın.
Neden?
Çünkü benim kitabımda boşanmak yok. Boşanmayacağım.
Güzel. Ben de videoyu avukata gönderirim. Mahkemede hep birlikte izleriz.
Ne videosu anneciğim?
Bak gelini soruyor. Cevaplasana Tahir Bey.
Aa yok artık. Babamın videosu mu çıkmış?
Niye sustunuz? Aa bak unutuyordum. Yasemin düş peşime.
Anneciğim şu videonun detaylarını bir öğrenebilir miyim? Ben çok merak ettim.
Gemisini de götürsün. Sence bu odayı ne yapalım kızım?
İşkence odası yapalım anneciğim. Eşlerini aldatan adamları misafir ederiz. Hatta izin verirseniz açılışı Tuncay'la yapmak çok isterim.
Tahir Bey, Tahir Bey. Buyurun.
Tahir Bey, teknenizi unutmuşsunuz. Hanımefendiyle birlikte yüzdürürsünüz.
Anneciğim şu videoyu bana da izletir misiniz? Çok merak ettim.
Begüm, abartma istersen kızım.
Aşkım ben geldim.
Hmm. Ne oluyor Tahir'ciğim?
Ne olacak? Haysiyetsizin biri o videonun aynını Şükran'a da göndermiş.
O da seni kovdu evden yani.
Ne münasebet. Ben kendim çıktım.
Hı hı.
Aldım ceketimi, aldım teknemi. Vurdum kapıyı, çıktım gittim. Seviyorum dedim. Aşığım dedim.
Ciddi misin?
Tabii ya. Bu gözler senden başkasını görüyor mu acaba? Yalnız anlayamadığım şey şu. O kamerayı odaya kim yerleştirdi? Hangi şeref yoksunu Şükran'a yolladı o videoyu? Kim?
Onu hiç bilemiyorum Tahir gerçekten. Ama yani kim yaptıysa gerçekten böyle ikimizin de hayatını mahvetmeyi başardı sağ olsun.
Canım ya, canım sen üzülme. Ay, ay üzülme aşkım. Bundan sonra aşkımızı hiç kimseden saklanmadan, gizlenmeden doya doya yaşayacağız. Ha?
Ay çok mutluyum şu an. Evet.
<laughs> Nasıl ama?
Babam nasıl böyle bir şey yapabilir ya?
Ne yapacaksın anne peki? Boşanacak mısın?
Başka ne yapayım yavrum?
Anneciğim bari Sibel izlesin videoyu, o anlatsın bize.
Begüm.
Begüm yeter ama.
İyi tamam. Bir şey demedik.
Şu Esin denen kadın var ya, çok tehlikeli. Yıllar önce Antalya'da aldığım oteli hatırlıyor musun?
Evet, şirkette işe başladığın ilk yıllardı.
O otel Esin'in babasınınmış. Ya zaten böyle iflas eşiğindelerdi, hatırlıyorum. Adam kısa bir süre sonra da intihar etmiş. Ya Esin tamamen intikam peşinde.
Peki bu anlattıklarından babanın haberi var mı?
Tabii ki var. Ben uyardım onu.
Varmış işte anneciğim, siz de yelkenleri hemen suya indirmeyin.
Ah Tahir Bey, ah. Ne hallere düşürdün kendini. Kızım sizin babanız hasta. Tansiyonu var, ülseri var, kolesterolü yüksek. Hangi saatte hangi ilacı alacağını bilmez. Sefil olacak o kadının yanında şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.